Genetik kanser riskiniz ne kadar? Kaynak Profesör Doktor Özlem Er, Tıbbi Medikal Onkoloji Uzmanı, Acıbadem Maslak Hastanesi. Çağımızın endişe veren hastalığı kanser. Beslenmemizden spora, stresten uzak kalma çabamızdan, hayatımızın her alanında doğala yönelmemizin temel nedenlerinden biri de kanserden uzak bir yaşam sürme isteğimiz. Oysa elimizde kansere karşı pek de kullanmadığımız bir koz daha var. O da kanserlerin hayatımıza girmesinde önemli bir risk faktörü olan genetik mirasımızı incelemek ve bu doğrultuda tedbirli olmak. Kanserlerin yüzde beş onu kalıtımsal gen mutasyonları kaynaklı. Araştırmalar tüm kanserlerin yüzde beş ila onunu kalıtımsal olarak devralınan gen mutasyonlarından kaynaklandığını gösteriyor. Konuyla ilgili bilimsel çalışmalar devam etmekle birlikte bugün meme, yumurtalık, prostat ve kolorektal kanserlerin kalıtımsal geçiş gösterdiği biliniyor. Peki hangi kanserlerin bize katılımla miras olarak geçtiğini önceden tespit etmek ve buna yönelik önlem almak mümkün mü? Bir kişide birden fazla tür kanser gelişmesi, ailede kuşaklar boyunca aynı kanserin görülmesi gibi çeşitli işaretler kalıtımsal kanserlerin varlığını gösteriyor. Ancak bu konuda daha kesin bilgi genetik testlerle elde edilebiliyor. Kanser nedir? Kanser, normal hücrelerde mutasyon adı verilen değişikliklerin birikmesine bağlı hasar gelişmesi ve kontrolsüz çoğalması olarak tanımlanıyor. Ancak çeşitli kimyasallar, bazı virüs ya da bakteriler gibi çevresel kanser yapıcıların etkisiyle normal vücut hücrelerinde ortaya çıkan genetik değişikliklerin hepsi kalıtsal geçiş göstermiyor. Bununla birlikte kalıtsal kanserler olarak tanımlanan bir grup kanser, çevresel etkenlerden bağımsız olarak hasarlı genlerin anne veya babadan geçmesiyle ortaya çıkabiliyor. Yani kalıtımla birlikte kanserin kendisi değil, kanser gelişme riski bulunan anormal genler aktarılıyor. Mutasyona uğramış genlerin kuşaktan kuşağa aktarımla ailede aynı tür veya birbiriyle ilişkili farklı kanserler ortaya çıkabiliyor. Ayrıca bir kişide birden fazla kanserin görülme olasılığı da yükseliyor. Bu nedenle kalıtsal geçişli kanserlerin görüldüğü aile bireylerinin genel sağlık ve özellikle kanser geçmişinin ayrıntılı olarak incelenerek düzenli takiplerinin yapılmasının olası kanserlerin erken evrede tespiti açısından önem taşıyor. Kalıtım ve sık karşılaşılan kanserlerin ilişkisi. Başta sık görülen kanserler arasında yer alan meme, yumurtalık, kolorektal kanserler olmak üzere genç yaşta ortaya çıkan tüm kanserlerde kalıtımsal etkenin araştırılması önem taşıyor. Özellikle elli yaş öncesi görülen kanserler genç yaş olarak değerlendiriliyor. Kalıtsal riskin yüksek olduğu düşünülen durumlarda kan testiyle bu mutasyonların varlığı saptanabiliyor.
Ancak bir kişinin sağlık geçmişi testin gerekliliğini ortaya koysa da yaptırıp yaptırmayacağı yine kendi tercihine kalıyor. Mutlaka kanser gelişeceği anlamına gelmiyor ama hasarlı genlere sahip olmak mutlaka kanser gelişeceği anlamına gelmese de bu kişilerin hayatının bir döneminde hastalık geliştirme riskinin toplum ortalamasının üzerinde seyretmesine neden oluyor. Toplumda standart riski olan kadınların meme kanseri geliştirme oranı yüzde on iki iken meme kanseri ile ilişkisi belirlenmiş olan B R C A bir gen taşıyıcılarında bu oran yüzde elli beş altmış beşe, B R C A iki gen taşıyıcılarında ise yüzde kırk beşe kadar çıkabiliyor. Ayrıca yumurtalık kanseri riski yüzde bir nokta üçten B R C A bir taşıyıcılarında yüzde kırka, B R C A iki taşıyıcılarında ise yüzde on beş yirmiye kadar yükselebiliyor. Kalıtsal olarak risk bulunan kişilerde çevresel kanserojenlerin varlığı risk artışını daha da belirginleştiriyor. Örneğin sigara kullananlarda kanser gelişimine yol açan genlerde değişiklikler daha kolay gelişebiliyor. Genetik kanser testi. Bugün elliden fazla kalıtsal kanser tanımlanmış durumda. Bunların önemli bir kısmında da genetik test yapılarak sorumlu mutasyonun varlığı saptanabiliyor. En iyi tanınan mutasyonlardan B R C A bir ve B R C A ikinin kadınlarda meme ve veya yumurtalık kanseri ve aynı zamanda ailede erkek meme kanseri, prostat kanseri ve pankreas kanseri görülme riskini artırdığı biliniyor. Kolonda poliplerin sayısının fazla olması ile başlayan ailesel adenomatoz poliposis olarak adlandırılan durumda ise A P C mutasyonundan söz edilebiliyor. Bu mutasyona sahip olan kişilerde genç yaşta kolorektal kanser görülme oranı yükseliyor. Aynı zamanda yaklaşık yüzde on civarında tiroid, mide, ince bağırsak kanserleri, beyin tümörleri de ortaya çıkabiliyor. Genetik kanser testleriyle önlem alınabiliyor. Genetik testlerle kişinin ilerleyen dönemlerde farklı kanserleri geliştirme riski belirlenerek gerekli önlemler alınabiliyor. Mutasyon pozitif saptanması durumunda genetik danışmanlık verilerek riskli kişiler koruyucu cerrahi ya da medikal tedavilere yönlendiriliyor. Örneğin B R C A bir veya iki pozitifliğinde meme yumurtalık cerrahisi öneriliyor. A P C geni tespit edilip ailesel adenomatoz polipozis F A P tanısı olan kişilerde elli yaşına kadar kalın bağırsak kanseri gelişme riskinin yüzde yüze yakın olduğu biliniyor. Bu kişilerde yirmili yaşların başında kalın bağırsağın alınması koruyucu tedavi olarak öneriliyor. Hasarlı genleri taşıyanların birinci derece yakınlarında da aynı hasarın görülme olasılığı artıyor. Bu nedenle mutasyon pozitif saptanan kişilerin aile bireyleri de erkenden taranarak önlem almak mümkün olabiliyor.
Hangi durumlarda ailesel kanserden şüphelenilmeli? Aynı kanser türünden ailede çok sayıda olması. Genç yaşta kanser tespit edilmesi, kolon kanserinin yirmi yaşında ortaya çıkması gibi. Bir kişide birden fazla kanser görülmesi, kişide meme, yumurtalık ve rahim kanserinin aynı zamanda görülmesi. Organda çift olarak kanser gelişmesi, her iki gözde retinoblastom veya her iki böbrekte kanser veya her iki memede kanser olması. Çocukluk çağı kanserlerin iki kardeşte de saptanması. Farklı cinsiyette kanser ortaya çıkması. Kuşaklar arasında kanser görülmesi.